Merhabalar, Cem Şakoğlu.
Yeni yayın binamız olan Medya Plaza'ya ziyaretler aralıksız bir şekilde devam ediyor. Yeni yayın binamıza hayırlı olsun ziyareti gerçekleştiren bir isim de Cem Şakoğlu oldu.
Öncelikle hem Kocaeli TV ailesine, hem bugün Kocaeli ailesine, hem bu iki şahane işletmeyi bu güzel evlilikten dolayı öncelikle tebrik ederek başlayalım. Bu kent için, bu kent medyası için çok önemli bir hareket oldu. Gerçekten çok önemli bir hareket oldu. İki kardeşimi de çok severim. İki kardeşimi gerçekten hayırlı olsun ziyaretine geldim. Çünkü benim canlarımdır. İkisini de çok severim. Onların da beni sevdiğini çok iyi bilirim. Bu birlikteliğin bu kent için çok önemli bir birliktelik olduğunu ve bu kente medya anlamında çok büyük hizmetler vereceğini, çok büyük katkılar sağlayacağına adım gibi emin olduğum için burada olmaktan, yapılabilecek herhangi bir şeyde onlarla birlikte olmaktan büyük bir keyif ve onur duyacağımı öncelikle belirtmek isterim. Kocaeli medya olarak böyle bir birlikteliğe ihtiyacı vardı. Hem sevgili Ahmet'in hem sevgili Turgay'ın bu birliktelikte çok önemli bir yol kat ettiği inancındayım. Onun için de onlara bu yolda başarılar diliyorum.
Bugün Kocaeli Gazetesi imtiyaz sahibi Ahmet Akçaalan'a ve Kocaeli TV Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Tüysüz'e medyadaki güçleri hakkında yoğun övgüler yağdıran Cem Şakoğlu, Kocaeli medyasının ne kadar güçlü olduğunu anlattı.
Kocaeli'de çok güçlü bir yerel medya var. Öncelikle onu söylemek lazım. Gerçekten çok güçlü bir yerel medya var. Diğer illere oranla kent insanı medyaya çok daha başka bir bakışla bakıyor ve haberlerinle siyaset yönleniyor. Bildiğiniz yerel medya başka illerde bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Bursa bu güçlü illerden bir tanesi. Sakarya fena değildir ama biz gerçekten çok güçlüyüz bu anlamda.
Şakoğlu, teknolojiyle birlikte medyanın geldiği son noktadan ve teknolojik cihazlarla bir içeriğe ulaşılabilirliğin ve dijitalliğin öneminden bahsetti.
Yerel medya güçlü. Eskiden basılı medya gücü diye bir şeyin içerisine girerlerdi. Fakat artık teknoloji öyle bir noktaya geldi ki basılı medya artık sadece bir nostalji oldu bana sorarsanız. Fotoğrafa böyle bakıyorum. Gücü temsil ediyor mu? Bence artık etmiyor. Eskiden gücü temsil eden elden tutulur bir gazete arardı insanlar. Bu bir güçtü. Şimdi böyle bir şey olduğuna ben çok inanmıyorum. Çok açık konuşmak lazımsa. Ben de bir gazeteci olarak. Çünkü teknoloji öyle enteresan bir yere geldi ki bugün evinizde oturduğunuz zaman, kalktığımız zaman ilk elimize aldığımız şey cep telefonu. Cep telefonunu açtığımız zaman bütün haberleri tıkır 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 izleyebiliyoruz. Bugün ben Kocaeli TV'yi ya da Bugün gazetesini, Bugün Kocaeli gazetesini istediğim an, istediğim şekilde ulaşabiliyorum ve istediğim gibi, istediğim saatte ve istediğim mekanda okuyabiliyorum. Yerel gazetelerde eğer baskılı bir gazete ise ortamda yoksa o gazetede yok.
Onun için güç hangisi? Bence güç artık teknolojik olarak basılı medyadan ziyade dijital medyada.